Evet sevgili dostlar, Hayat Güzeldir devam ediyor. Bugünkü stüdyo konuğumuz kadın psikolog Gülşah Akçay Civriz hanımefendi. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Evet hocam, bugün sizinle e, kadın psikoloğu ne demek? Bunu konuşacağız. Bunu ben merak ediyorum. Çünkü e, program öncesinde de konuştuğumuz zaman ben psikolog değil, hani kadın psikoloğuyum, hani öyle adlandırıyorum kendimi dediniz.
Evet,
Neden böyle diyorsunuz? Bunu merak ediyorum. E, hangi dallarla ilgileniyorsunuz? Bunları konuşalım. Daha sonra e, bilinçaltını konuşacağız. Rüyalarla etkilerini merak ediyoruz hepimiz. Eğer sizler de merak ediyorsanız, soru sormak isterseniz sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk'tan bağlanabilirsiniz sevgili dostlar aynı zamanda. E, isterseniz başlayalım. Kadın psikoloğu nedir, ne demektir? Neden böyle adlandırıyorsunuz kendinizi?
evet. Teşekkür ediyorum. Ee, kadın psikoloğu kavram olarak Türkiye'de henüz e, çok fazla uygulama alanına sahip olmayan bir alan. E, Psychologist of Women dediğimizde Amerika'da ya da Avrupa'da e, birçok kişinin çalıştığını, çalışma alanı olarak, ihtisas alanı olarak kendisine bu alanı seçtiğini görebiliyoruz. Yani tıptaki uzmanlaşma gibi düşünebiliriz bunu. Bizim alanımızda genelde çocuk psikoloğu, çocuk ergen psikoloğu, işte yetişkin psikoloğu ya da aile psikoloğu şeklinde ayrımlar vardır. Ancak kadın psikoloğu şeklinde sanıyorum şu anda bir ihtisas olarak bunu yapan Türkiye'de henüz hiç kimse yok. Kadınlarla, sadece kadınlarla çalışmayı tercih eden kişi olarak adlandırabiliriz. Ve kadınlara özgü bir takım ruh sağlığı problemlerinde ihtisas sahibi olan kişi olarak düşünebiliriz kadın psikoloğunu. Burada kastettiğim şey mesela bir depresyonu erkekler de yaşayabilir. Burada cinsiyet olarak erkek ve kadının depresyonu yaşaması muhtemeldir. Ancak postpartum depresyonu, yani doğum sonrası depresyonu sadece bir kadın yaşayabilir.
Evet.
Bazı e, psikolojik durumlar kadın olmayla, sadece kadın olmayla gelen, kadın olmayla birlikte tecrübe ettiğimiz bir takım sorunlardır ki vajinismus da bunlardan birisi. O yüzden kadını özel olarak anlamak, kadının e, ruhunu, fizyolojisini, e, bütünüyle ya da sosyal anlamda kadının e, sosyal cinsiyet rol, rollerini çok iyi kavramak gerekiyor ki e, terapide genel şablon olarak öğrendiğiniz e, bir takım yaklaşımları tam da kadına uygun bir formatta, ona uygun bir e, aynı terzinin elbiseyi diker gibi kişiye özel bir ölçüyle kadına özel bir formatta düzenleyebilmesini sağlayan kişidir kadın psikoloğu.
Peki e, kadın psikoloğu kadın olsa daha verimli olur, çalışmaları daha etkin olur diyebilir misiniz?
Böyle olacağını düşünüyorum. <laughs> Belki erkek meslektaşlarım bu konuda benimle aynı fikre sahip olmayacaklar. Çünkü evet, yani anne olduğunuz zaman anne annelerin sorunlarını daha iyi anlıyorsunuz.
Daha iyi anlamak açısından yani o, o bakımdan.
Bu hani empati yoluyla biz bir şeyi yaşamadan aslında karşımızdaki kişinin ne hissetmiş olacağını tahmin edebiliyoruz. Ee, sonuçta mesleki bilgimiz ya da deneyimimiz de hani bir erkeğin bir kadının neler yaşayabileceği noktasında ona fikir verebilir. Ancak hissetme anlamında, gerçekçi anlamda orada bir senkronizasyon, ruhsal anlamda bir e, irtibat kurabilme anlamında bir kadının e, kadınları daha iyi anlayabileceğini ve e, diğer kadınların, danışmanlık almak isteyen kadınların da bizim danışanlarımızdan aldığımız geri bildirim olarak ifade ediyorum bunu, kendilerini kadınlara ifade etmelerinin daha rahat olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet hocam, çok tatlı bir giriş yaptık. Sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi minicik bir aramız var. Evet sevgili dostlar, kadın psikoloğu nedir? Ee, Gülşah Hanım bundan bahsetti bize biraz önce. Şimdi e, kadın psikoloğu neler yapar, nelerle ilgilenir? Biraz bahsettiniz ama bunu biraz daha aç, açar mısınız bize hocam?
Peki. Ee, normalde psikologların çalışma alanları ruh sağlığı problemleridir. Ee, bu psikopatoloji anlamında çalıştığımız alandır. Bir de pozitif psikoloji anlamında işte kişisel gelişim, motivasyonun arttırılması, işte sınavlarda e, sınav kaygısının azaltılması, onun yerine hedef belirleme vesaire süreçler üzerinden yapılan çalışmalar vardır. Kadın psikoloğu olarak normal e, bir psikoloğun yaptığı işlerin e, ya da yap, e, çalıştığı süreçlerin dışında neler yapıyoruzdan belki biraz bahsedebilirim. Burada e, bu çalışmanın en önemli alanlarından birisi olarak ilişki problemleri üzerine e, çalışmayı görüyorum ben. Burada ilişki derken bir kadının hayatında var olabilecek ilişki türlerinden en önemlisi işte evlilik ilişkisindeki eşler arası iletişim, e, evlilikle birlikte gelen ve aslında bizim e, problem alanı olarak en fazla çalıştığımız alanlardan birisi kayınvalide gelin arasındaki ilişki problemleri, çocuklar ve anne arasındaki ilişki problemleri şeklinde mikro ilişkiler olarak baz alırsak buradaki ilişkilerdeki sorun alanları ve bu sorun alanlarından e, kadınların hangi çözümlerle hayatlarında daha iyi e, bir yaşam sürmelerini sağlayabileceğimiz noktasında çalışıyoruz. E, İletişim bunlar içerisinde en önemli alanlardan birisi. Kendini anlamak ve anlamlandırmak, kendini e, konumlandırmak üzerinden bir takım farkındalıklara ulaşmak bunların içerisinde çok önemli.
E, ki biz burada kişinin e, toplumsal, sosyal rolleri içerisinde e, farkında olmadığı bilinçaltı süreçlerinin farkına varmasını sağlamaya çalışıyoruz. En e, önemli anlamda bu süreçlere bulunduğumuz katkı bu şekilde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ee, anne olmayla ilgili süreçler e, çalışma alanlarımız içerisinde çok önemli. Annelere hazırlanma süreçleri. Bu dönemde gebe kalmayla ilgili bir takım sorunlar yaşayan e, kadınların çok ciddi aslında yaşadıkları problemler olabiliyor. Tüp bebek sürecinde, e, bebek kayıpları e, düşük süreçlerinde.
Çok ciddi yaralar alıyor anneler bu dönemlerde.
Tabii çok ciddi ve e, uzmanlıkla bakılması gereken alanlar. Yani buradaki E, tüp bebeğin o aşılanmanın tutmaması aslında bir kayıp, bir yas. Belki e, birçok insan için hani e, basit anlamda değerlendirebilecek bir şey. E, o süreçleri yaşayan bir kadın için ciddi bir travmaya dönüşebiliyor, bir yasa dönüşebiliyor. Yine aynı şekilde e, lohusalık döneminde yaşanabilen ve çok da sık yaşanan aslında yüzde on iki, yüzde on üç civarında gördüğümüz postpartum depresyon çok önemli çalışma alanlarımızdan birisi. Doğum sonrasındaki depresyon annenin bebekle olan ilk iletişimini, ilk bağını çok olumsuz yönde etkileyebiliyor ve bebeğin hayata e, depresyon içerisindeki bir anneyle başlamasına sebep olduğundan dolayı e, onun bilinçaltında da çok önemli negatif bir başlangıca sebebiyet verebiliyor.
Daha şu kadarcıkken başlıyor yani.
Evet, anneden e, kendisini sevmediğine inanan bir anneden sevilmediğine dair, değersiz olduğuna dair inançları almaya başlıyor. O dönemde bilinçaltına bu inançlar, bu kayıtlar yerleşmeye başlıyor. E, sonrasında e,
Yani bilinçaltına e, bir şeyler yerleşmeye ta o zamandan başlıyor diyebilir miyiz?
tabii doğduktan hemen sonra değil, aslında anne karnında başlıyor. Yani yumurtanın ve spermin döllenmesiyle birlikte bilinçaltı kişinin kişisel kaydını yapmaya başlayan bir kayıt cihazıdır. E, bu kayıt cihazı D N A'nın hafızası olması itibariyle aslında